DECCAL BİRTAKIM OLAĞANÜSTÜ GÜÇLERLE İNSANLARI aldatarak Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselamın tanınmasını engelleyecektir. Deccal'in hadislerde bildirilen özelliklerinden biri de kendini bir mürşit gibi, hatta bir peygamber gibi tanıtmasıdır. Bu da Deccal'in kötülüğü organize ederken insanları sözde Allah adına sanki dini bir amacı varmış gibi görünerek yönlendireceğine işaret etmektedir. Doğrusunu Allah bilir. Hadislerde yer alan açıklamalara göre Deccal en sonunda da sözde ilahlığını iddia edecektir. Allah'ı tenzih ederiz. Bu konuyu bildiren hadislerden biri şöyledir. Deccal çıktığı zaman herkes onu sahici bir mürşit sanıp peşine takılacak. Sonra Küfe'ye gelince aynı şekilde çalışmalarını sürdürecek. Derken peygamberlik iddia edecek. Bunu gören akıl sahibi kişiler ondan ayrılacaklar. Daha sonra uluhiyet, ilahlık davasında bulunacak. Haşa, ben Allah'ım diyecek. Taberani bunu sahabe olan Bin Mutemer'den böyle rivayet etmiştir. Bir başka hadiste ise Deccal'in bu sapkınlığı şöyle haber verilmektedir. O Deccal önce ben bir peygamberim diyecektir. Halbuki benden sonra hiçbir peygamber yoktur. Sonra ikinci bir iddiada bulunarak ben Rabbinizim diyecektir. Halbuki siz ölünceye kadar Rabbinizi göremezsiniz. Hadislerde verilen bilgilerden de açıkça anlaşıldığı gibi Deccal kendisini safha safha gösterecektir. Doğrusunu Allah bilir. Asıl düşüncesi kendisinin sözde ilah olduğudur. Ancak bunu ilk planda açıkça ifade etmesi durumunda planlarının zarar görebileceğini düşündüğünden bu konuda insanlara yavaş yavaş telkinde bulunur. Bu nedenle önce yol gösterici, sonra peygamber, ardından da sözde ilah olduğunu ilan eder. Tüm bu aşamalarda ise Deccal şeytanın telkinleriyle hareket eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in dostunun ve yardımcısının şeytan olduğunu, Deccal'in batıla dayalı mücadelesinde şeytan ve dostlarından yardım alacağını bildirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca Deccal'in şeytanın da yardımı ve desteğiyle kendisinin sözde ilah olduğu yalanını insanlar arasında yayacağını haber vermiştir. Şeytanlar ona ne istersen söyle yapalım diyecekler. O da haydi gidin insanlara benim onların Rabbi olduğumu söyleyin deyip her birini bir tarafa salacak. Hadislerde Deccal'in sözde ilahlığını iddia ederken şeytanın da yardımıyla bazı aldatıcı yöntemler kullanarak BİRTAKIM olağanüstü güçlere sahip olacağı haber verilmiştir. Bu hadislere göre Deccal kendisinin ilah olduğu sapkınlığını öne sürerken kendince bunu delillendirmek için insanlara kendisini ölüleri diriltiyor gibi gösterecektir. Hadislerde Deccal'in hileleri arasında ölü develeri diriltmiş gibi göstererek bir topluluğu kendisine inandırdığı, bir başka kişiyi anne babasını diriltmiş gibi göstererek kandırdığı ve testereyle parçalara ayırdığı bir kişiyi yeniden dirilteceğini söylediği gibi bilgiler sayılmaktadır. Konuyla ilgili hadislerden bazıları şu şekildedir.
Fitnesinden birisi de şudur. O bir bedeviye söyle bakayım. Eğer ben senin için ananı ve babanı diriltirsem benim senin Rabbin olduğuma şehadet eder misin diyecek. Bedevi de evet diyecek. Bunun üzerine iki şeytan onun babası ve anası suretlerinde ona görünecekler. Bunun üzerine Deccal başındaki şekavet, haydutluk, bedbahtlık ehline şimdi ben bu adamı öldürür sonra diriltirsem benim uluhiyet, ilahlık iddiası işinde şüphe eder misiniz diye sorar. Onun bir fitnesi de şudur. O tek bir kişiye musallat kılınarak o kişiyi öldürüp testereyle biçecek. Hatta o kişinin cesedi iki parçaya bölünmüş olarak ayrı ayrı yerlere atılacaktır. Sonra Deccal orada bulunanlara şu öldürdüğüm kuluma bakınız, şimdi ben onu dirilteceğim diyecektir. Tüm bu hadislerde de işaret edildiği gibi Deccal'in bu eylemleri taraftar toplamak ve insanları Kur'an ahlakından uzaklaştırmak için yaptığı aldatmacalar ve fitnelerdendir. Deccal'in bu hileli İslam alimleri tarafından istidraç, yani Allah'ın insanları denemek için yarattığı ve kafirlerde görülen yalancı mucizeler olarak nitelendirilmiştir. Ancak gördüklerini Kur'an ayetleri ve Peygamberimizin hadisleri doğrultusunda değerlendiremeyen insanlar bunları adeta birer mucize zannedebilirler. Oysa mucize Allah'ın veli kullarına lütfettiği bir nimettir. Deccal'in yaptığı hilelerin hepsi ise insanların denenmesi için Allah'ın Deccal'e verdiği özelliklerden kaynaklanır. Dünya hayatı insanların denenmesi için yaratılmış bir mekandır. Ahir zamanda da Deccal'in fitneleri ve hileleri pek çok insan için imtihan konusu olacaktır. Salih müminler bu hileleri gördüklerinde Deccal'i tanıyıp onun hadislerde haber verilen Deccal olduğuna kanaat getirirlerken insanların önemli bir kısmı da bu aldatmacalara kapılacaktır. İslam alimleri ayrıca Deccal'in bu ve bunun gibi hileleri hipnotizma ve benzeri yöntemler kullanarak gerçekleştirebileceğine dikkat çekmişlerdir. Doğrusunu Allah bilir. Bediüzzaman Said Nursi, Deccal'in bu özelliğini şöyle dile getirir. Büyük Deccal'in ispirtizma nevinden teşhir edici, hipnotize edici özellikleri bulunur. Sadece dünyayı maksat edinen bu münkir, inkarcı, mutlak inançsızlıktan çıkan bir cüret ve cesaretle mukaddesata, kutsal değerlere hücum eder. İşin hakikatini bilmeyen halk bunu harikulade bir iktidar ve cesaret olarak görür. Bediüzzaman Deccal'in bu yönünü bir başka sözünde de şöyle açıklamıştır. Ve onların başına geçen en büyükleri ispirtizma ve manyetizmanın hadisatı nevinden hipnotizma ve cinlerle bağlantı şeklinde olaylarla müthiş harikalara mazhar sahibi olan Deccal ise daha ileri gidip cabbarane, zorla suri, hakiki, ciddi ve samimi olmayan hükümetini bir nevi rububiyet, Rablik, sahiplik tasavvur edip uluhiyetini, ilahlığını Allah'ı tenzih ederiz ilan eder.
Bediüzzaman'ın da sözünde belirttiği gibi Deccal, hipnotizma ve büyü gösterileri gibi aldatmacalarla yeterince bilgi sahibi olmayan veya imanen zayıf olan pek çok kişiyi kandırabilir. İnkarcıların zaman zaman bu tip yöntemler kullanabileceği Kur'an ayetlerinde de bildirilmiştir. Firavun ve çevresindekiler Hz. Musa aleyhisselamı büyücülükle itham etmeye kalkışmış ve Hz. Musa aleyhisselamın dönemin en ünlü büyücüleriyle karşı karşıya gelmesini istemişlerdir. Kendi akıllarınca Hz. Musa aleyhisselama hileli bir düzen kurmuşlar, bu olayla üstün gelebileceklerini ve böylece Hz. Musa aleyhisselamın yanındaki müminlerin dağılıp gideceğini sanmışlardır. Ancak Allah inkar edenlerin tüm tuzaklarını da olduğu gibi Firavun'un bu tuzağını da tam tersine çevirmiştir. Hz. Musa aleyhisselam Allah'ın takdiriyle kendisine getirilen büyücülere karşı mucizeler göstermiş ve bu durum Hz. Musa aleyhisselamın karşısında bulunan kişilerin de imanlarına vesile olmuştur. Bu kişiler daha sonra cesaretleri ve samimiyetleriyle tüm iman edenlere örnek olacak bir tavır sergilemişlerdir. Ayetlerde bu olay şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Firavun kavminin önde gelenleri dediler ki, bu gerçekten bilgin bir büyücüdür. Sizi topraklarından sürüp çıkarmak istiyor. Bu durumda ne buyuruyorsunuz? Dediler ki, onu ve kardeşini şimdilik bekletiver. Vereceğin cezayı ertele. Şehirlere de toplayıcılar yolla. Bütün bilgin büyücüleri sana getirsinler. Sihirbazlar Firavun'a gelip dediler ki, eğer biz galip olursak herhalde bize bir karşılık armağan var değil mi? Evet dedi. O zaman siz en yakınlarım kılınanlardan olacaksınız. Dediler ki, ey Musa, ilkin sen mi atmak istersin yoksa biz mi atalım? Musa siz atın dedi. Asalarını atıverince insanların gözlerini büyüleyiverdiler. Onları dehşete düşürdüler ve ortaya büyük bir sihir getirmiş oldular. Araf suresi 109-116. Ayetlerde de haber verildiği gibi Hz. Musa aleyhisselamın karşısındaki kişiler izleyen tüm insanları etkisi altına alan, hatta onları korkuya düşüren bir olay sergilemişlerdir. Deccal de tıpkı bu kıssada bildirilen şekilde bir yöntemle insanları etkisi altına alıp onları kendi sahte gücüne inandıracak olabilir. Doğrusunu Allah bilir. Ancak hiç unutmamak gerekir ki her ne kadar bazı insanlar bu hilelere aldanıp Deccal'in geçici gücünün etkisi altına girseler de hak muhakkak ortaya çıkacak ve Deccal'in tüm düzenleri Allah'ın izniyle yerle bir olacaktır.